Pandemide bildiğiniz üzere kısıtlanmalar yaşandı. Evden çıkamadılar ve ciddi anlamda güçlükler çektiler. Size öncelikle o yaşlılardan söz etmek istiyorum. Hani şu tehlike faktörü olarak etiketlenen, sokakta görüldüklerinde polise ihbar edilen ve arkalarından evlerinize girin diye bağırılan, yanı sıra başlarına kolonya dökülen o savunmasız ve incinebilir gruptan söz etmek istiyorum. Zaten hali hazırda yasaklar ve konulan kurallardan kaynaklı fiziksel ve zihinsel izleri vardı bu durumun. Ama yanı sıra yaş ayrımcılığının hissettirdikleri ve günah keçisi olarak etiketlenmeleri teknolojiyle olan sınavlarını da birlikte getirince ciddi anlamda yara aldılar. Yine diyor ki bugünlerde geçecek, hangi günü gördük ki akşam olmamış.
İkincisi, burnundan aldığın nefesi çok çaba sarf etmeden birkaç nefes takip edin. Elinizi mi şişiriyor? Yukarıdaki elinizi mi şişiriyor? Aşağıdaki elinizi mi şişiriyor? Eğer göğsün öndeyse aldığın nefes karnını dışarıya doğru şişirsin.
Bir pandemi sürecini atlattık diyelim, inşallah atlatmışızdır. Tekrar geri gelmesin dileyelim. Önemli bir zaman kaybettik. Ee, sosyal etkinlikler için, faaliyetler için. Bizim bir arada olmaya ihtiyacımız var. Dayanışmaya, paylaşmaya ihtiyacımız var. Bunları yaşayacağız, yaşatacağız, devam edeceğiz. Yolumuz uzun demişiz. Öyle de e, devam edeceğiz. Daha da güzel olacak. E, bugün bir başlangıç olarak görebiliriz. Geçtiğimiz cumartesi günü e, Yenişehir Atatürk Kültür Merkezi'nde herhalde yüksek sayıda başka branşlarda eğitim almış çocuklarımız, onlar da gösterilerini sundular. Yıl sonu etkinlikleri olarak e, yıl içinde biriktirdikleri ya da aldıkları o kazanımları bizlerle paylaştılar. Orada da çok mutlu olduk. Umut ediyorum ki Yenişehir'de e, bu birlik, beraberlik, hemşeri duygusunun, hemşerilik duygusunun gelişmesi ve bu kentin bir kültür sanat e, kenti, kültür sanatın başkenti olma özelliğinin altına hep birlikte imza atacağız. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız, iyi ki sizlerin belediye başkanıyım. Çok teşekkür ediyorum. Anneye babaya çok selam. Sıkıldılar mı? Onlara sevgi ve saygı. Diyorum sizi. Tebrik ediyorum. Şöyle elinizi de sıkmak istiyorum. Değil mi? Nerede oturuyorsunuz? Oo, çok güzel. Çok memnun oldum Sultan abla. Bir, üç. Hadi biraz yaklaş.
Hep bir arada oluyoruz. İnşallah.
Deftere yazdım, şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Çağlar öyleymiş ey garip ana.
Al gelincik ben seveceğim, solarlar bilirim sevgilim, yine bekleyeceğim.
Yapacağız? Bebek mi yapacağız? Araba mı yapacağız?